Herkese merhaba, hoş geldiniz. Türkiye'nin Suriye'de yürüttüğü hava operasyonları devam ediyor. Dün çok şiddetli bir çıkış oldu. Çok sayıda yerde hedefler vuruldu. Bugün de yer yer devam ediyor. Tabii bu arada Amerikan güçlerinin bir Türk SİHA'sını düşürmesi nedeniyle Washington-Ankara hattında bir gerilim yaşandı. Bunu düşürmeye yönelik hemen temaslar gerçekleştirildi. Önce e, bu SİHA nasıl düşürüldü? Bununla ilgili e, Washington ve Ankara arasında nasıl bir temas trafiği yaşandı? Bunları bir özetlemeye çalışacağım. Arkasından da sahada olup bitenleri sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Pentagon sözcüsü e, Amerikalı komutanların, bölgedeki Amerikalı komutanların Amerikan kuvvetlerinin e, bulunduğu alana beş yüz metre yaklaşan SİHA'nın potansiyel bir tehdit olarak değerlendirildiğini ve bir F on altı tarafından düşürüldüğünü açıkladı. Bunun bir müdafaa amacıyla olduğunu söyledi. Bazı detaylar ortaya çıktı. Yine Pentagon yetkililerine göre Haseke'de Amerikan güçlerinin bulunduğu bölgede Türkiye'ye ait SİHA'lar ilk kez Perşembe sabah saat yedi buçuk civarında görüldü. Amerikalı askeri yetkililer Türk mevkidaşlarını arayarak SİHA'ların bölgeden uzaklaştırılmasını istedi. Bu SİHA'ların e, faaliyette bulunduğu ya da e, aktif hale geldiği yer Amerikalıların kısıtlı bölge ilan ettiği yer. E, Türk yetkililer e, SİHA'ların kurala uygun, kurallara uygun davrandığını belirtiyor. Şimdi Türkiye ile Amerika arasında bir koordinasyon mekanizması var. Yani sahada çakışmayı, çatışmayı önlemek için e, bu mekanizma üzerinden e, demek ki bir koordinasyon var ve bir iletişim kuruluyor. Ancak e, Amerikan üssünün olduğu yer Haseke'nin kuzey, e, kuzey doğusunda yaklaşık otuz kilometre ötesinde bir yer ve burada buraya yakın bir kilometrelik bir alanda e, Türk SİHA'ları e, saldırılar düzenliyor. E, tekrar e, te- temasa geçiliyor. Daha doğrusu birkaç kez temasa geçiliyor. Uyarılar e, tekrarlanıyor. Bu arada Amerikan güçleri, oradaki Amerikan askerleri sığınaklara inmek zorunda kalıyorlar. Son olarak bir SİHA saat on bir otuz civarında bölgeye yeniden giriyor ve e, Amerikan üssüne beş yüz metre yaklaşıyor. Bunun üzerine meşru müdafaa saldırısı yapılacağı yönünde Türk tarafı uyarılıyor. Daha sonra bir F on altı havalanıp vuruyor.
F on altının Ürdün'den havalandığı söyleniyor ama bu konuda kesin bir şey yok. Tabii İncirlik üssü hemen akla geldi. Bu da spekülasyon konusu ama bazı kaynaklar Ürdün'deki Amerikan üssünden bu uçağın havalandığını belirtiyorlar. Şimdi Pentagon dediğim gibi bunu bir meşru müdafaa eylemi olarak nitelendirip üzücü bir olay olarak değerlendiriyor. İhtiyatlı bir şekilde eyleme geçildiği vurgusu var. Ayrıca e, Türk SİHA'sının düşmanca, Amerikan güçlerine karşı düşmanca niyetleri olduğuna dair herhangi bir kanıtın olmadığı da vurgulanıyor. Tabii bu potansiyel olarak iki NATO gücü arasında bir kriz, yani görülmemiş bir olay. NATO, NATO iki NATO müttefiki arasında silahlı bir çatışma nihai olarak ve bu elbette potansiyel olarak ciddi bir kriz nedeni. Amerikan tarafı biraz alttan aldı. Türkiye bunu neredeyse hiç konuşmamayı tercih etti. Hatta ilk e, SİHA'nın görüntüleri ortaya çıktığında, düşen SİHA'nın görüntüleri ortaya çıktığında Türkiye'de yetkililer e, bunu e, reddettiler. Herhangi bir şekilde SİHA'nın düşürülmediğini belirttiler. Fakat Amerikan tarafı e, kendileri teyit edince durum değişti. Savunma Bakanı Austin, e, Türk mevkidaşı Yaşar Güler'i aradı. Bir görüşme gerçekleştirildi. Benzer şekilde Genelkurmay Başkanları arasında bir mesaj trafiği oldu, görüşme oldu. Bu görüşmeler Amerikan tarafında e, verimli olarak nitelendiriliyor. Şimdi bazı çıkan sonuçlar ne? Yani burada bir kere yani gerilimi düşürmeye, krize dönüştürmemeye yönelik bir hassasiyet öne çıkıyor. Türkiye'nin NATO'daki en önemli müttefik olarak görüldüğü ve bunun devam ettiği vurgulanıyor. Bunun dışında Türk bu tür olayların yaşanmaması için iletişim hatlarının açık tutulmasının önemi tekrar ediliyor. Bunun dışında ne var? İşte çatışmayı önleme protokollerine uyulması konusunda koordinasyonun artırılması. Bu da e, önemli bir nokta. Yani bundan sonraki süreçlerde bu koordinasyonun sağlanması e, temenni ediliyor. Bunlar e, daha önce de benzer e, hani benzer gerilimlerde öne çıkan unsurlardı. Ne var? Yakın koordinasyon devam edecek, iletişim kanalları açık olacak vesaire. Güler de Amerikalı mevkidaşına Türkiye işte IŞİD'e karşı A B D ile ortak mücadeleye hazırdır mesajı vermiş. Burada eski bir hikaye karşımıza geliyor. Yani iki bin on dörtte IŞİD Kobani'ye saldırdığında Amerikan güçleri Orada devreye girdi ve Y P G'ye hava desteği sundu. E, bu daha sonra Suriye Demokratik Güçlerin ortaya çıktığı bir ortaklığa dönüştü ve IŞİD'e karşı Rakka, Deir ez-Zor hattında operasyonlar devam etti. Tabii Tel Abyad'la başladı, Menbiç'le devam etti. Arkasından Tabka, Rakka te, e, ve Deir ez-Zor bu bölgelerden IŞİD temizlendi. Türkiye o zaman Amerikalılara diyordu ki e, Y P G ile değil e, bizimle e, bu bölgelere gidin. Yani bir ortaklık kuralım, Türk ordusu işin içerisinde olsun ama sizin sahadaki ortağınız Y P G değil, Özgür Suriye Ordusu olsun. O zaman Özgür Suriye Ordusu ismi kullanılıyordu. Daha sonra bu Suriye Milli Ordusu'na dönüştürüldü Türkiye tarafından. Amerikalılar bunu güvenilir bir ortaklık teklifi olarak görmediler. O yüzden de Kürtlerle Y P G ile e, sahada ortaklığı geliştirdiler. Bu da iki ülke arasındaki bugün e, hale devam eden krizin nedeni altında bu yatıyor. E, tabii başka vurgular var. Yani Amerikan tarafı elbette Türkiye'nin hani gönlünü almaya çalışıyor ama ama Suriye'de IŞİD'e karşı e, işte mücadelenin aksamaması, sekteye uğramaması, yeteneklerin bundan etkilenmemesi, sivil nüfusun hakeza bundan etkilenmemesi gibi uyarıları tekrar ediyor. Burada somut olarak elimizde ne var? Yani Türkiye'nin operasyonları sivil yaşamı, şehirleri ve e, oradaki IŞİD'e karşı koalisyonu herhangi bir şekilde etkilemesin. Bu var. Bunun dışında da Türkiye'nin e, P K K'ye karşı yürüttüğü e, işte mücadelenin, savaşın meşru olduğu yönündeki Amerikan e, klasik tutumu da tekrarlanıyor. E, şimdi Türk Dışişleri epeyce bir sessizlikten sonra nihayetinde altı Ekim Cuma günü bugün bir açıklama yaptı. Dediği şey şu: Tel Rıfat, Cizre, Derik bölgeleri olmak üzere Suriye'nin kuzeyini hedef alan operasyon esnasında üçüncü taraflara işletilen çatışmasızlık mekanizmasındaki farklı teknik değerlendirmeler nedeniyle bir SİHA'nın kaybedildiği vurgulanıyor. Şimdi e, çok bu da alttan alan e, ve kriz meseleyi bir krize dönüştürmek istemeyen tutumu yansıtıyor. Siyasi tutumu yansıtıyor. E, fakat devamında e, bu operasyonların kararlılıkla sürdürüleceğine dair Haliyle de Amerika'nın bir SİHA düşürmesiyle burada bir caydırıcılık inşa etmediğine dair açıklamanın devamında şu söyleniyor. İlgili taraflarla çatışmasızlık mekanizmasının daha etkin işletilmesi yönünde gerekli e, tedbirler alınmıştır. Irak tarafında yapıldığı gibi terör örgütünün Suriye'de geliştirdiği tüm yetenek ve gelir kaynakları sistemli bir şekilde yok edilmeye devam edilecektir. Buradan e, bu sistematik yok etmenin hedefi nedir? Bu tabii çok tartışılıyor. Ben de e, dünkü yayınımda e, sivil altyapının vurulduğunu söylemiştim. Bunun üzerine çok sayıda tepki var, e, yorum var. Sivil altyapıdan neyi kastediyorsun şeklinde. Bir kere şunu hatırlatalım. E, Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı, e, Ankara'daki saldırıdan sonra e, işte Dışişleri, İçişleri, Genelkurmay ve MİT arasında yapılan güvenlik değerlendirme toplantısından sonra şu açıklamayı yapmıştı. Burada e, net olarak hedefi ta, e, tanımlıyor ve bu aynı zamanda bir e, yeni angajman deklarasyon olarak da görülebilir. Hakan Fidan dediği şuydu: özellikle Irak ve Suriye'de P K K, Y P G'ye ait bütün altyapı, üst yapı tesisleri, enerji tesisleri bundan sonra güvenlik güçlerimizin meşru hedefidir. Topyekün meşru hedefidir. Ayrıca üçüncü tarafların P K K, Y P G'li tesislerden ve şahıslardan uzak durmasını tavsiye ediyorum. Şimdi burada üçüncü taraflardan kasıt kim? Neyi e, işaret ediyor? Burada tabii ki Amerikalılar. Peki Amerikalılarla sınırlı mı? Değil. Çünkü Amerikalılar belli üslerde Suriye Demokratik Güçlerle birlikte bulunuyorlar. Ee, yani koordinasyon halinde bulunuyorlar. Ee, bunun dışında e, ortak hareket ettikleri yerler çok. Ee, tabii ki Amerikan üslerinde e, Y P G'liler ya da e, Suriye Demokratik Güçleri mensupları var demiyorum. Yani ama e, ortak bulundukları yerlerden söz ediyorum. E, bunun dışında Rusya e, belli yerlerde Suriye Demokratik Güçleri ya da mesela Menbiç'te işte Menbiç Askeri Meclisi ile birlikte belli yerlerde olabiliyor. Ayn İsa'da hakeza ya da işte başka e, buna benzer bir takım yerler sıralanabilir. Suriye ordusu e, iki bin on dokuzda Barış Pınarı Harekatı sonrasında sağlanan mutabakatlar çerçevesinde Suriye ordusu Fırat'ın doğusunda sınır hatlarda pek çok yerde konuşlandı. Onlar var. Belli yerlerde Suriye Demokratik Güçleriyle yan yana duruyorlar. Mesela Til Temir'de, Ayn İsa'da, e, Kobani kırsalında, e, bunun dışında Menbiç kırsalında ve yine e, Fırat'ın batısında e, işte e, Tel Rıfat taraflarında Suriye ordusu var. Yani Suriye ordusuna, Rusya'ya ve Amerika'ya deniliyor ki e, bu tesislerde bulunmayın, bu şahısların yakınında olmayın.
E, bu ciddi bir uyarı. Tabii bu uyarı karşılık buldu mu diye baktığımız zaman e, değil. E, Amerikan güçleri zaten e, bu e, SİHA'yı düşürerek aslında bir yanıt vermiş oldular. Rusya mesela Fırat'ın doğusunda e, askeri kontrol ya da askeri polis kontrolü e, misyonu icra ediyor. Onlar vurulan bir yeri e, gitti ziyaret ettiler. Onlar bölgeden çekilmediler, çekilmiş değiller. E, bunun dışında Suriye ordusu da hakeza e, bölgede varlığını sürdürüyor. Pek çok yerde varlığını sürdürüyor. Şimdi e, peki vurulan yerler, az önce söyledim, yani sivil altyapı hedef alınıyor ve bunu söylediğim için de çok sayıda tepki var. Ancak bir bilanço var karşımızda. Birazcık detaylı ama müsaade ederseniz ben bunu paylaşmak istiyorum. Sonuç itibariyle bunlar e, şu anda hali hazırda devam eden operasyonların sonuçlarıdır. E, Kürt kaynaklara göre e, son yirmi dört saat içerisinde yirmi yedi yirmi dokuz alan e, ya da hedef vuruldu. E, bunlar arasında üç elektrik istasyonu, iki petrol istasyonu, iki su e, istasyonu, bir benzin istasyonu var. E, Burada biraz eksiklik olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında altı güvenlik görevlisi ve altı sivil yaşamını yitirdi deniliyor. Şimdi ben buradan e, Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin raporuna geçeyim. Bugün geçtiği rapor. Onların verdiği bilanço birazcık daha detaylı ve e, toplam saldırı sayısının e, beş Ekim'den beri toplam saldırı sayısının yirmi dörde yükseldiği, on dört kişinin öldüğü, altı kişinin de yaralandığı belirtiliyor. Peki nereler vuruldu? Ee, ya askeri üs, kamp ve buna benzer yerleri e, saymadan sadece altyapı e, anlamında e, kritik olan bu. Çünkü buradan hareketle Türkiye'nin savaş suçu işlediği e, yönünde suçlamalar geliyor. Onlarla ilgili e, bu bilgileri şimdi sizinle paylaşacağım. E, Kamışlı Kamışlı'ya bağlı e, Malikiye, yani Derik e, kırsalında Kirifara'da Covid hastanesi tamamen yerle bir edildi. E, Müseyrefiye'de petrol tesisi vuruldu. Haseke kırsalında sanayi bölgesi hedef alındı. Kardahul kasabasında petrol istasyonları vuruldu. Kahtaniye, e, Tırbesbiye oluyor burası aynı zamanda. Star Radyo Televizyonu, radyo istasyonu vuruldu. Sikarka elektrik santrali devre dışı bırakıldı. E, Takal Bakal petrol istasyonu vuruldu. E, Haseke'nin kuzeyindeki Hamma e, su istasyonu vuruldu.
E, yine Kar- Kardahul'da bir petrol istasyonu, Cevadiye'de e, elektrik santrali, Haseke kırsalında e, Haseke ve Haseke kırsalına elektrik sağlayan e, El Sad El Garbi elektrik santrali hedef alındı. E, yine Kamışlı'da Covid hastanesinin yakınında bir elektrik santrali vurulmuş. E, Kahtaniye'de Seyda petrol istasyonu ve El Ude petrol istasyonu e, tahrip edilmiş. Harap El Asker'de bir elektrik santrali, Amude'de bir elektrik santrali, Kamışlı kırsalında Süveydiye'de bir benzin istasyonu vesaire vurulan yerler arasında. E, bunlar son derece e, önemli. Buradan e, yani altyapıyı vuruyoruz derken aslında günlük hayatı, şehir hayatını, insanları susuz ve elektriksiz bırakacak e, bir e, operasyon e, devam ediyor diyebiliriz. Mesela e, Sana e, haber ajansı, Suriye'nin resmi haber ajansı e, şöyle bir haber geçti. Diyor Kamışlı ve Amude'de elektrik santralleri e, hizmet dışı kaldı. Haseke Elektrik Şirketi Genel Müdürü Salih İdris diyor ki Amude Elektrik Santrali'nin hizmet dışı kalması Aluk Su İstasyonu'nun çalışmasının durmasına ve elektrik kesintisine yol açtı. Bu da e, Haseke şehri halkına su pompalanmaması, pompalanamaması anlamına geliyor. Yine Malikiye kırsalında Süveydiye'de elektrik üretim tesisi hizmet dışı kaldı diyor e, Haseke Elektrik Şirketi Genel Müdürü Salih İdris. E, burada e, Svadike istasyonu beş kez vurulmuş e, Kürt kaynaklara göre. Şimdi bu istasyon e, sadece e, yani elektrik sağlayan bir yer değil, aynı zamanda günlük olarak on on üç bin e, tüp e, gaz üretiyor. Yani burası e, bir anlamda evlere, mutfaklara e, ve kurumlara e, tüp gaz üreten yer ve buranın da etkilendiği söyleniyor. Şimdi e, bu operasyon bu haliyle devam ediyor ve anladığımız kadarıyla bu altyapıyı tamamen çökertme konusunda ciddi bir kararlılık var ve bu kararlılık e, devam ediyor. Bunun dışında e, tabii e, Fırat'ın e, batısında e, Afrin Kurtuluş Güçleri adı verilen Afrin, Afrin'den çıkmış olan eski Y P G unsurları da belli yerlerde Türk e, askeri e, üslerini ya da noktalarını hedef aldılar. E, bununla ilgili bir kayıp var e, vesaire, bir tırmanış devam ediyor. E, bütün bu tırmanışa e, baktığımız zaman bundan bunun arkasından bir kara harekatının gelmesi bekleniyor. Normalde bahsediyorum fakat koşullar, dünkü yayında da bahsettim, henüz kara harekatı için bir olgunlaşmaya işaret etmiyor. Bu yüzden de hükümete yakın kaynaklara bakılırsa Onlar e, şu aşamada e, daha çok e, işte Suriye Demokratik Güçleri'nin, Y P G'nin e, bütün altyapısını yok etmeye yönelik kapsamlı bir hava harekatıyla yetinileceğine işaret ediyorlar. E, ayrıca obüs toplarıyla karadan da atışlar yapılıyor. E, F on altılar da dün akşam devreye girmişti. Sadece SİHA'larla yürütülen bir operasyon olmaktan çıktı. E, bugün Bugün gün içerisindeki tırmanış çok fazla düne kıyasla değil ama geceye doğru ne olur onu bilmiyoruz. Ben Suriye'den söz açılmışken dün yayını uzatmamak için fazla giremedim ama bugün başka bir konudan da bahsetmek istiyorum. Humus Askeri Akademi'nin mezuniyet töreninde çok ciddi bir felaket yaşandı. E, hava araçlarıyla ya da dronlar ya da biz ona işte hani e, kamu kamikaze e, İHA'ları da diyebiliriz. Bunlarla bir saldırı düzenledi. Savunma Bakanı da bu törendeydi. Üst düzey komutanlar törendeydi. Aileleriyle birlikte. E, resmi e, kaynaklara göre ya da Suriye Savunma Bakanlığı'ndan direkt aktarayım ben. E, bu saldırılarda otuz biri kadın, beşi çocuk, toplam seksen dokuz kişi yaşamını yitirdi. Ayrıca iki yüz yetmiş yedi kişi de yaralandı. Ee, Suriye İnsan Hakları Gözlemevi ölenlerin sayısını yüz yirmi olarak veriyor. Bunun e, ardından Suriye ve Rusya birlikte e, İdlib ve Halep kırsalında Suriye e, muhalif güçlerinin olduğu alanlara çok e, ciddi anlamda misilleme saldırılarında bulundular. Ee, işte muhalif kaynaklara göre on dört sivil öldü, yetmiş üç sivil de yaralandı. Bunlardan on dokuzu yaralananların on dokuzu çocuk, on üçü kadın. Ee, yaklaşık on beş e, kasaba ve köyün hedef alındığına dair muhalif kaynaklardan bilgiler geliyor. Bunun büyük bir tırmanışa yol açıp açmada, açmayacağı da konuşuluyor. Yani buradan Suriye ordusu da e, yeni bir kara harekatına başlar mı? E, iki bin yirmide yaptığı gibi bu da e, hani tartışılıyor ama biraz Rusya'nın ve İran'ın e, tutumuna bağlı. Daha doğrusu Rusya ve İran'ın vereceği desteğe bağlı. Rusya malum Ukrayna ile meşgul. E, İran'da e, kendi dertleri çok. E, yani e, şu aşamada böyle büyük bir iki bin yirmideki gibi bir e, yeni bir hamlenin doğrusu e, hemen eli kulağında olduğunu söylemek zor ya da bunu öngörmek o kadar kolay değil diyelim.
Ee, biraz uzatarak Suriye'deki gelişmeleri paylaşmış oldum. Ee, elbette bu konu e, daha çok konuşulacak çünkü hiçbir sorun çözülmüş değil. Ee, herkes e, silahının gücüyle e, meseleyi bir yere götürmeye çalışıyor. Ancak e, bunun sonuçsuzluğuna dair daha önce defalarca e, söylediğim tespitimi tekrarlamaktan e, şu anda başka yapabileceğim bir şey yok. Bana eşlik ettiğiniz, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.